Evet arkadaşlar, şu anda Çin malı olan AİLANG saat otomatik. Buna kutu açılışı yapacağız arkadaşlar. Böyle bir saat görüldüğü üzere. Otomatik, türbülyon kalp gibi fonksiyonlarının hepsi çalışıyor arkadaşlar. Çin malı. Şu anda 1200-1300 lira civarında olan bir saat arkadaşlar. Otomatik görüldüğü üzere. Hem otomatik hem kurmalı arkadaşlar bu. Bileziği de çok güzel. Böyle. Çok kibar bir şey. Benim hoşuma gitti. Uygun ama gece ışık yanmıyor sadece. Lumları yok. Otomatik. Saat tutması da fena değil. Şu andaki saat de fena değil yani arkadaşlar. Şu anda bir ölçelim ölçülerini. Bir bakalım kaç gram gelecek. Ağırlığını ölçelim. Evet. Ağırlığını ölçüyoruz arkadaşlar. 106 gram. Doğru mudur? Bir daha bakalım şöyle. 106 gram mı? Ya 106 gram.
Aslında metaldi. Ayrı bir saat vardı. Onun üzerine bunu taktım. Bunun üzerine onu taktım.
Görüldüğü üzere arkadaşlar mükemmel. Buraları bakır renginde galiba. Adamlar yapmış ya. Bu kadar ucuzluk bir saate 1500 lira en fazla arkadaşlar, 1300 lira alınabilecek saatlerden. Ölçülerine gelelim. Lak to lak. Lak to lak arkadaşlar 50 milimetre. Bu da 44 45 milimetre. Kordonu da 22.1 22 fena değil.
Deri kayışı var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Genuine leather yazıyor. Gerçek deri yazıyor yani. Bu klibi çok hoşuma gitti yani. Çoğu saatlerde böyle bulamazsın. Pahalılık saat gibi yapmış adamlar ya bu kadar. Bombili cam gibi görüldüğü gibi. Ama yani bayağı da çok güzel bir saat. Harika ötesi arkadaşlar. Fonksiyonları çalışıyor. Fonksiyonlarını göstereceğim şimdi. Burası gün arkadaşlar. Böyle çalışıyor arkadaşlar. Burası da takvimleri, günü veya bu takvim arkadaşlar. 27, 29, 30, 31, 1. Bu da bu tarafı arkadaşlar. Ay olarak. Şu anda 12. aydayız. Böyle gidiyor arkadaşlar. 11. ayda olduğumuz için de şurada duruyor. Bu da Open Earth arkadaşlar. Bu da ayrı bir güzellik katıyor. Şuna baksana ya. Stres, mistres kalmayacak insanda yani. Bu kadar güzel. Şunu bir tık daha oynamam lazım benim. Böyle olduğu için. Bu paraya 1300 lira şu andaki fiyatı. Bilmiyorum yarın ne olur. Yani 60 doların altındaki saatler. Çin malı arkadaşlar. Bu klipleri güzel. Burası güzel.
Baya çok güzel ya. Çok hoşuma gitti ya. Pahalı saatlerden kat kat üstün arkadaşlar. Bence alıp denenebilir yani. Temiz kullandıktan sonra bir şey olacağını sanmıyorum. 30 metre diyor arkadaşlar. Suya dayanıklı sadece. Yani el mel yıkarka suyunu su geçirmez. Bu dalgıç saati değil. Yüzme saati de değil. Yüzme saati olması için en azından 100 metre olması lazım. 100 metrenin altındakiler sadece el yıkama ve yağmurdan su kaçırmasın diye yağmur yağdığı anda. Bu da arkası da böyle farklı bir sistem ya. AİLANG diye. AİLANG olarak mı geçiyor bilmiyorum. Öyle olması lazım. Evet arkadaşlar, yeni bir videoda buluşmak üzere. Göstermiş olduğunuz ilgiden ötürü teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olunuz, beğeniniz, yorum yazınız. Bu saat hakkındaki düşüncelerinizi yazarsanız memnun oluruz. Bu ucuzluk bir Çin saati arkadaşlar. 1300 lira civarında bulunabiliyor. İnternette alışveriş sitelerinden bakabilirsiniz. Yurt dışından getirsem bile bundan pahalı mal oluyor. Yurt için satanlardan alabilirsiniz.